Arkadaşlar merhaba. İkinci yazılıya hazırlanmaya başlıyoruz. Önce bir ters fonksiyonla bileşke fonksiyonunu bir gözden geçireceğiz. Onu bir hatırlamaya çalışacağız. İlk sorumuz f r'den r'ye f 3x artı 2 eşittir 5x eksi 6 ise f'in tersinde eksi 1'in değeri nedir? Şimdi burada fonksiyonda önce fx'i bulup sonra onun tersini almaktansa nasıl olsa sayısal bir soru. Şu f'in bu tarafa ters olarak geçtiğini biliyoruz. Oradan çözmeye çalışalım. Şöyle olacak yani 3x artı 2 eşittir f'in tersinde 5x eksi 6. Şimdi ben f'in tersinde parantezin içinde eksi 1 olmasını istiyorum. Acaba burayı nasıl eksi 1 yapabilirim? O zaman 5x eksi 6'yı eksi 1'e eşitleyeyim. Bakalım x kaç olmalı? 5x eşittir. Eksi 6 buraya artı 6 diye geçecek. 6 eksi 1'den 5 olacak. Demek ki x 1 olmalı. Bunun anlamı şu. X 1 olursa f'in tersinde parantezin içinde eksi 1 olur. O zaman da sonucu bulabilirim. Burada x gördüğüm yere 1 yazacağım. Burada da 1 yazacağım. O zaman 3 kere 1, 3, 2 daha 5 eşittir. F'in tersinde eksi 1. Demek ki eksi 1'in f'in tersindeki görüntüsü böyle 5'tir diyebiliriz. Diğer sorumuz f ve g r'den r'ye verilmiş. F fonksiyonunun kuralı belli. F bileşke g fonksiyonunun kuralı belli. Bizden g fonksiyonu istiyor. Hemen f bileşke g'den başlayalım. Ne demekti bu? F'in içinde gx demekti. O da 2x artı 1'miş. F fonksiyonun kuralını biliyor muyum? Biliyorum. Bakın f fonksiyonu parantezin içinde ne varsa ona 3 ekliyor. Dolayısıyla şu an parantezin içinde ne var? Gx var. O zaman gx'e 3 ekleyecek. Kuralı bu. O da 2x artı 1'dir. Gx fonksiyonu artık yalnız bırakabilirim. Burada artı 3 öteki tarafa eksi 3 diye geçecek. 2x eksi 3 artı 1'den de eksi 2 gelecek. Böylece g fonksiyonu 2x eksi 2 olarak bulmuş olacağız. Diğer sorumuz f fonksiyonu 3x artı 4 olarak verilmiş. G fonksiyonu 4x artı 1 olarak verilmiş. Bizden de f'in tersi bileşke g'de 3'ün değeri soruluyor. Sonuçta sayısal bir soru bu. Dolayısıyla buradan hemen şöyle f'in tersinde g3 demektir bu. Öncelikle demek ki g3'ü bulmam gerekiyor. G3'ü nasıl bulurum? Parantezin içine 3 yapmak istiyorum. X gördüğüm yere 3 yazacağım. Tabii ki burada da x gördüğüm yere 3 yazacağım. O zaman buradan G3 eşittir. 4 kere 3 12, bir daha 13.
G3'ün değeri 13'müş. Şuraya 13 yazabiliriz. O zaman aradığımız şey ne oldu? F'in tersinde acaba 13'ün değeri kaç? Hemen f fonksiyonuna bakalım. Şimdi gördüğünüz gibi f fonksiyonu doğrusal bir fonksiyon. Tersini hemen alabiliriz kolay bir şekilde. X'e 4 eklemiş. Biz 4 çıkaracağız. 3 ile çarpmış. Biz 3'e böleceğiz. Böylece fonksiyonun tersini bulduk. Fonksiyonun tersinde 13'ün değerini bulacağız. O zaman x gördüğümüz yere 13 burada yazmamız yeterlidir. F'in tersinde 13 eşittir 13 eksi 4 bölü 3 olacak. 13'ten 4 çıktı 9. 9'u da 3'e böleceğim. 9 bölü 3'ten 3 gelecek. Demek ki f'in tersi bileşke G'de 3'ün değeri 3'müş diyebiliriz. Yine f, G, R'den R'ye diyor. F fonksiyonu 3x eksi 8, G fonksiyonu eksi 2x artı 5 fonksiyonları verilmiş. Bizden f bileşke G ile G bileşke F fonksiyonlarını bulmamızı istiyor. Bildiğiniz gibi f bileşke G ile G bileşke F fonksiyonunu her zaman eşittir diyemeyiz. Çoğunlukla farklı çıkarlar. Yani bileşke işleminin değişme özelliği yok. Hem onu da bir test etmiş olacağız. Hemen f bileşke G'yi bulalım. F bileşke G ne demek? F'in içinde G fonksiyonu demek. O zaman G fonksiyonu şuradan hemen alalım. Eksi 2x artı 5. O zaman f'in içine eksi 2x artı 5 yazacağım. Şimdi artık f fonksiyonu ile işim. F fonksiyonu ne yapıyor? F fonksiyonu parantezin içindekini önce 3 ile çarpıyor, sonra 8 çıkarıyor. O zaman biz de parantezin içini 3 ile çarpacağız. Sonra 8 çıkaracağız. 3'ü içeriye dağıtalım. Eksi 6x artı 15 eksi 8. O zaman buradan ne gelir? Eksi 6x artı 7 gelir. Demek ki f bileşke g fonksiyonu eksi 6x artı 7'ymiş. Gelelim g bileşke f fonksiyonuna. O ne demek? G'nin içinde fx demek. Fx neydi? 3x eksi 8'di. O zaman g'nin içine 3x eksi 8 yazdık. Peki g fonksiyonu ne yapıyor? G fonksiyonu parantezin içindeki elemanı ya da ifadeyi neyse onu eksi 2 ile çarpıyor. Üstüne 5 ekliyor. Biz de parantezin içine eksi 2 ile çarpacağız. Ve üstüne 5 ekleyeceğiz. 2 eksi 2'yi dağıtalım içeriye. Eksi 6x artı 16 artı 5. O zaman buradan eksi 6x artı 21 elde ederiz. Bu da G bileşke F'tir. Gördüğünüz gibi F bileşke G ile G bileşke F birbirlerinden farklı çıktılar. Zaten öyle olmasını bekliyorduk.
F ve G birebir ve örten iki fonksiyondur. Yani tersi alınabilir. Ne vermiş? G'nin tersi bileşke fx 5x eksi 8. F'in tersinde 3, 2'ymiş. G2'yi bulunuz. Şimdi sayısal bir değer olduğu için burada f, şu f'in tersini öteki tarafa f diye geçirelim. Hem burada da çünkü f fonksiyonu var. O zaman ne olur? 3 eşittir f2 olur. Yani f2'nin değeri 3. Şimdi buraya dönelim. Burada da ben g eksi 1'i öbür tarafa atmak istiyorum. Tersiyle uğraşmak istemediğim için. O zaman fx eşittir. G'nin tersi sağ tarafa g diye geçer. G 5x eksi 8 olur. Şimdi g2'yi arıyorum. Acaba x yerine kaç yazarsam burası 2 olur. O zaman 5x eksi 8'i 2'ye eşitleyeyim. Bakalım x yerine kaç yazmalıyım? 5x eşittir. Eksi 8'i öbür tarafa attık. Artı 8 diye eşitti. 10 oldu. X eşittir 2. Bunun anlamı eğer ben x yerine 2 yazarsam g fonksiyonunun parantezin içi 2 elde etmiş olurum. Zaten amacım da oydu. O zaman x gördüğüm yere 2 yazacağım. Tabii ki burada da f'te de x gördüğüm yere 2 yazacağım. Çünkü arada bir eşitlik var. Burada da yazdık. O zaman ne oldu? F2 eşittir G2 oldu. Biz G2 arıyoruz. G2'nin değeri F2'ye eşit. F2'nin değerini de biz zaten 3 olduğunu biraz önce bulmuştuk. O zaman F2'nin değeri 3 ise G2'nin değeri de 3'tür denilebilir. Peki. Yeni sorumuz fx 3x artı 1 G bileşke f fonksiyonu 9x kare artı 6x artı 1 şeklinde verilmiş. G fonksiyonunu bulunuz diyor. Şimdi hemen şunu bir açalım önce. G'nin içinde fx demek bu. Öteki tarafta 9x kare artı 6x artı 1. Tabi eşitliğin sağ tarafı 3 terimli. Bir yandan da tam kare ifadeye de benziyor. Bakalım burada ne var? G fonksiyonu. Şimdi fx gördüğüm yere 3x artı 1 yazacağım. Yazdım. Sağ tarafta bakın şimdi burası 3x'in karesi. Burası da 1'in karesi. Birinci ile ikincinin çarpımı 3x. 2 ile çarptım 6x. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı da ortada. Demek ki bu 3x artı 1'in karesinin açılımıdır. Şimdi dikkat ederseniz g fonksiyonu içinde parantezin içinde 3x artı 1 var. Eşitliğin sağ tarafında da 3x artı 1'in karesi var. Bunun anlamı ne? G fonksiyonunun kuralı nedir? G fonksiyonu parantezin içindekinin karesini aldırıyor. O zaman ben onu gx eşittir x kare biçimde yazabilirim. Demek ki g fonksiyonunun kuralı gx eşittir x kareymiş. Burada tabii tam kare ifadeyi işte yakalamak önemli. Orada tam kare olduğunu görmek önemli.
Yine aynı soru diyebiliriz. Bu sefer tabii fog var burada. Fx yine 3x artı 1. Bu sefer fog x 9x kare artı 6x artı 1. G fonksiyonunu arıyoruz. Yine buradan gelelim. F'in içinde gx demektir bu. O da 9x kare artı 6x artı 1. Şimdi f fonksiyonu elimde olduğu için f fonksiyonu ne yapıyor? Parantezin içindekini 3 ile çarpıyor, 1 ekliyor. Burada onu kullanacağız. Parantezin içinde g var bu sefer. G'nin 3 ile çarpacak ve üstüne 1 ekleyecek. Burada 9x kare artı 6x artı 1'in tam kare ifade olduğunu görmek çok da önemlidir. Çünkü gx bunu görmeseniz bile çok rahat bir şekilde çıkıyor. Dolayısıyla aynen yazıyorum ben yine. Önce artı 1'i öteki tarafa geçireceğim. Veya şöyle düşünebilirsiniz. Artı 1 buradaki artı 1'i götürdü diyebilirsiniz. O zaman 3 tane gx eşittir 9x kare artı 6x oluyor. Hem 9x kare hem de 6x'in katsayıları bakın 3'ün katı. Her iki tarafı 3'e eğer bölersem g yalnız kalacak. O zaman ne olacak? Gx eşittir. Bu ifadeyi toplanmış bir ifade 3'e bölüyorsunuz. Her terimi tek tek 3'e bölmelisiniz. 9x kareyi 3'e böldüm. 3x kare yaptı. 6x 3'e böldüm. 2x yaptı. Böylece gx fonksiyonunu 3x kare artı artı 2x diye bulabiliriz. Evet, gelelim grafik tipinde olan sorulara. Şimdi hatırlarsanız grafik tipinde olan sorularda biz grafiğin üzerindeki apsisini, ordinatını bildiğimiz bütün noktaları genelde böyle koordinatlarını yazmayı tercih ederiz. Örneğin şu nokta eksi 1'e 3 noktasıdır. Şurada bir noktamız var. 0'a 4 noktasıdır. Şurada bir noktamız var. 3'e 0 noktasıdır. Bu f fonksiyonu olduğuna göre peki bu noktaların anlamları ne? Eksi 1'e 3 noktasının anlamı f eksi 1'in 3 olduğunu gösteriyor. Yani eksi 1'in görüntüsü 3. 0'a 4'ün anlamı ne? F0'ın 4 olduğunu gösterir. Peki 3'e 0'ın anlamı ne? O da f3'ün 0 olduğunu gösterir. Tabi ilk aşamalarda bunları yazmakta fayda var ama ilerleyen sorularda veya tecrübe kazandıkça bunları yazmasak da olur. Şimdi gelelim bize sorulan ifadeye. Şöyle alalım onu. F bileşke f bileşke f n eşittir 4 ise n değeri kaçtır? Ben onu şimdi şey yapıyorum. Klasik biz f içinde f, yine onun içinde de bir f daha var. N. Şöyle eşittir 4'müş. Şimdi dıştan içe doğru gideceğiz.
Acaba f fonksiyonunda kaçın görüntüsü 4'tür? Buradan bakıyorum. F0 4'tür. O zaman parantezin içi 0 olmak zorunda. Tekrar yazalım şimdi geri kalan ifadeyi. F içinde fn 0'mış. Bu sefer de acaba diyorum ki f'te hangi sayının görüntüsü 0'dır? Buradan bakıyoruz. 3'ün görüntüsü. O zaman demek ki burası 3'müş. Bu sefer fn eşittir 3 diyorum. Acaba hangi sayının f fonksiyon altında görüntüsü 3'tür? Bu sefer de birinci eksi 1'in, demek ki n eşittir eksi 1'dir deriz. O zaman doğru seçenek A seçeneği olur. F ve G fonksiyonları birebir ve örten iki fonksiyondur demiş. G'nin tersi bileşke fx kuralı verilmiş. Bir de f'in tersinde 6'nın görüntüsü 4. Yine burada f olduğu için ben yine şu ifadede hemen f'in tersini alıp öbür tarafa atmayı tercih ediyorum. Böylece 6 eşittir f 4 oluyor. Tersi düz olarak geçti öbür tarafa. F4'ün 6 olduğunu şu an biliyorum. Şimdi gelelim buraya. Burada ne yapabilirim? Burada da şunu yapabilirim. G eksi 1'i öbür tarafa atarım. Fx eşittir. G'nin tersi öteki tarafa G diye geçecek. G 5x eksi 12 olacak. Şimdi gelelim bizden istenen şeye. G8'i istiyor. Ben de diyorum ki acaba burayı 8 yapmak istiyorum. Acaba bu ifade nasıl 8 olur? 5x eksi 12'yi 8 yapmak istiyorum. Denklem kurdum. 5x eşittir 20'den x eşittir 4. Ne anlama geliyor? X yerine 4 yazarsam g fonksiyonunda parantezin içi 8 olur. X yerine 4 yazarsam. Tabii ki burada x yerine 4 yazınca diğer tarafta da 4 yazmak zorundasınız. Çünkü arada eşitlik var. O zaman bunun anlamı şu. F 4 eşittir G 8. F4'ün 6 olduğunu biliyor muyum? Biraz önce F4 6 idi. Evet. F4 6 ise o zaman sizin G8'iniz de yine 6 olacaktır. Doğru seçenek B seçeneği. Yine elimizde bir grafik sorusu var. Yanda verilen grafiklere göre aşağıdakileri hesaplayınız demiş. A şıkkı fog 2'yi bulunuz diyor. Şimdi biz yine tek tek şöyle grafiğin üzerindeki noktaları gösterelim. Örneğin bu eksi 4'e 0. Şuradaki noktada 0'a 2. Öteki tarafa geçelim. Şurada bir noktamız var. 0'a 0. Şurada bir noktamız var. 2'ye eksi 1. Bir de şurada bir noktamız var. O da 4'e 0. Sağ taraftaki fonksiyon g fonksiyonu, sol taraftaki fonksiyon da f fonksiyonu. Orada neler yazabiliriz? F eksi 4'ün 0 olduğunu, g 0'ın da 2 olduğunu söyleyebiliriz. Buraya geçelim sağ tarafa. O da g fonksiyonu. G 0'ın 0 olduğunu, başka G2'nin eksi 1 olduğunu ve G4'ün de 0 olduğunu grafikten söyleyebiliriz. Şimdi gelelim A şıkkına. Fog 2 diyor A şıkkı. F içinde G2. G2'nin değerini biliyor muyum? Bakın G2'nin değeri eksi 1. O zaman burası eksi 1'dir. Şimdi neye ihtiyacım var? F eksi 1'e ihtiyacım var. F eksi 1 bakın pardon şurayı biz G yazmışız. F olacak. Pardon. F eksi 1'i nereden bulacağım? F eksi 1'i bakın şimdi F fonksiyonu doğrusal bir fonksiyon. G fonksiyonu eğri şeklinde gidiyor ama F fonksiyonu doğrusal. Dolayısıyla doğrusal bir fonksiyonun ben kuralını yazabilirim. Çünkü burada doğrudan f eksi 1'i bulamıyorum. Eksi 1'in görüntüsünün ne olduğunu bulamıyorum ama bu doğrusal fonksiyonun ben kuralını bulabilirim. Nasıl bulacağım? İsterseniz analitik geometriden bulabilirsiniz. Ki analitik bir doğru geometriyi biliyoruz şu an. Dolayısıyla eksenleri kesim noktası bilinen doğru denklemden yazılabilir. Nasıl yazacağız? X bölü x ekseni kestiği nokta artı y bölü y ekseni kestiği nokta eşittir 1. Hatırlarsanız y burada zaten fonksiyonun kendisini temsil ediyordu. O zaman f eksi 1'i nasıl bulacağız? X gördüğümüz yere eksi 1 yazacağız. Eksi 1 bölü eksi 4 artı y bölü 2 eşittir 1. Y bölü 2 eşittir. Şurası eksi 1'ler artı olacak. 1 bölü 4, 1 bölü 4 öteki tarafa eksi diye geçecek. Buradan da 3 bölü 4 geldi. Y bölü 2 3 bölü 4. O zaman y dediğiniz sayı 2 buraya çarpı diye geçerse 6 bölü 4 olur ki o da 3 bölü 2 yapar. Yani f eksi 1'in değerinin 3 bölü 2 olduğu söylenebilir. Gelelim B şıkkına. Gof 4. Yani G içinde f 4'ü soruyor. Bakıyorum f4'ün değeri var mı? Yine f4'ün değeri yok. Yine aynı şekilde şuradan yine x gördüğümüz yere 4 yazarak f4'ü bulabiliriz. Yani şöyle olacak. 4 bölü eksi 4 artı y bölü 2 eşittir 1. 4 bölü eksi 4 eksi 1 yapar. Eksi 1 sağ tarafa artı 1 diye geçer. Yani y bölü 2 2 olur. Oradan da y eşittir 4 çıkar. Yani f4'ün görüntüsü 4'tür. Buradan da G4 elde edilmiş olur. G4 kaç? Hemen sağ tarafa bakıyorum. G4 0'mış. O zaman G4'ün de 0 olduğunu söyleriz. Böylece B şıkkının da değerini bulmuş olduk.
Gelelim C şıkkına. C şıkkında şu üstünden gösterelim. Bakın F0'a ihtiyacımız var. F0 kaçtı? F0 2 idi. O zaman burası 2'dir. Neye ihtiyacım var? G2'ye ihtiyacım var. G2'nin değerini biliyor muyum? Evet, G2'nin değerini biliyorum. Eksi 1. O zaman üst taraf eksi 1 oldu. Gelelim alt tarafa. Buradan G0'dan başlıyorum. G0'ın değeri nedir? Buradan bakarsak 0. Demek ki oradan F0'a ulaşmam gerekiyor. F0 nedir? O da 2'dir. Demek ki payda da 2'ymiş. O zaman C şıkkının değeri de eksi 1 bölü 2 oldu. R'den R'ye tanımlı F ve G fonksiyonlarının grafikleri yanda verilmiştir diyor. F'in tersi bileşke G0 A değeri aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi sol taraftaki fonksiyon G fonksiyonu, sağ taraftaki fonksiyon bu sefer F fonksiyonu. F fonksiyonu eğrisel bir fonksiyon. Üstündeki iki noktayı biliyorum sadece. Onları da yazalım hemen. 1'e eksi 2, bir de 0'a eksi 1. Yani f0 eksi 1 ve f1 de eksi 2'dir diyebiliriz. Şimdi gelelim g fonksiyonuna. G fonksiyonu doğrusal bir fonksiyon. Üstündeki iki noktayı biliyorsam ben bu fonksiyonun kuralını da bulurum. Dolayısıyla sadece bu iki noktanın değil, istediğim herhangi bir noktanın görüntüsünü çok rahat bir şekilde bulabilirim. Bakalım buraya. Burası nedir? Eksi 3'e 0. Burası da 0'a eksi 2'dir. Yani g eksi 3 0'dır. G 0 da eksi 2'dir. Şu sorumuza dönelim. Sorumuzda ne diyor? F eksi 1, f'in tersi bileşke g 0 a'dır diyor. Yine istersek şu f eksi 1'i öbür tarafa atabiliriz. Yani şöyle olacak. G0 eşittir f a olacak. G0'ı bulabilir miyim? Bakıyorum G0 eksi 2'ymiş. O zaman bu da f a oldu. Yani şunu bulmam gerekiyor. F fonksiyonunda hangi sayının görüntüsü eksi 2'dir? F fonksiyonunda hangi sayının görüntüsü eksi 2'dir? Şuraya bakarsak bir sayısının görüntüsü eksi 2'ymiş. Bu da a'nın 1 olduğunu gösterir. Dolayısıyla doğru seçenek de D'dir diyebiliriz.
F fonksiyonu R'den R'ye tanımlanmış bir fonksiyonumuz var. Şöyle doğrusal bir fonksiyon. Hangisi f'in tersidir diyor. Neydi bizim temel mantığımız? Burada hani formül de kullanabiliriz aslında. Kural da kullanabiliriz doğrudan. Temel mantığımız neydi? Bir fonksiyonun tersini bulmak için. Normalde y yalnız bırakılmıştır ama x'i yalnız bıraktığımız an fonksiyonun tersini bulmuş oluruz. Bir de ondan yapalım. Önce 4'ü eksi 4'e artı 4 diye bir tarafa atıyorum. 2 bölü 3 x. Sonra bu 3 buraya çarpı diye geçecek. 3y artı 12 eşittir 2x. Her iki tarafı 2'ye böleceğim. 3y artı 12 bölü 2 eşittir x. Son hamle olarak x ile y'nin yerlerini değiştiriyorduk. O zaman buradan ne olur? 3x artı 12 bölü 2. Artık buraya y yazmayalım. Artık buraya fonksiyonun tersidir diyelim. Bu durumda doğru seçenek o zaman D seçeneği olmuş oluyor. F fonksiyonu A'dan B'ye birebir ve örten fonksiyon, yani tersi alınabilir. F fonksiyonu şöyle 3x eksi 2 bölü 2x artı 1 şeklinde verilmiş. Tersinin kuralını soruyor. Burada istiyorsanız doğrudan kural kullanalım. Şimdi kural kullanılabilmesi için neydi? Üst taraf doğrusal fonksiyon olacak. Alt taraf doğrusal fonksiyon olacak. X'ler alt alta ve solda. Sabitler de alt alta ve sağda olacak. Gayet uygun. O zaman ne yapıyorduk? 3 ile artı 3 ile artı 1'in hem yerlerini hem işaretlerini değiştiriyorduk. O zaman ne olur? Artı 1 yukarıya eksi 1 diye çıkar. Eksi x eksi 2 olur. Bu 2x burada kalacak. Üst taraftaki artı 3 de eksi 3 olarak aşağıya inecek. Ne oldu o zaman? Eksi x eksi 2 bölü 2x eksi 3 var mı? Eksi x eksi 2 bölü 2x eksi 3 bakın yok. Biraz o zaman düzenlememiz gerekecek demektir bu. Tamam. Üst tarafı örneğin eksiyle çarpsak, alt tarafı da eksiyle çarpsak ne olur? Eksiyle çarptım. İşaretler ters döndü. Alt tarafı da eksiyle çarparsanız eksi 2x artı 3 olur. Bu var mıdır? X artı üst taraf x artı 2. Şu D seçeneği var ama alt taraf 3 eksi 2x. Peki eksi 2x artı 3 aynı zamanda 3 eksi 2x değil midir? Dolayısıyla ben o zaman bunu x artı 2 bölü 3 eksi 2x diye de yazabilirim. Dolayısıyla D seçeneği doğrudur diyebiliriz. F fonksiyonu R'den R'ye. F fonksiyonu verilmiş. F'in tersinde 5 soruluyor. Yine sayısal bir soru olduğu için ben yine buradaki f fonksiyonunu öbür tarafa atmayı tercih ediyorum. 5x eksi 9 eşittir. F'in tersinde 3x eksi 4. F'in tersinde 5 istiyorum. Yani f'in tersinde parantezin içinde 5 yapmak istiyorum. O zaman acaba x yerine kaç yazarsam parantezin içi 5 olur. Bunu bulmak için de bu denklemi çözmem lazım. Eksi 4 artı 4 diye geçecek. 9 olacak. X eşittir 3. Yine anlamı nedir bunun? Eğer x yerine 3 yazarsan parantezin içini 5 yapmış olursun. Tabii ki x yerine 3 burada yazınca eşitliğin sol tarafına da x yerine 3 yazmak zorundayım. 3 kere 5 15. 15'ten 9 çıktı. 6 eşittir f'in tersinde 5. Zaten bana f'in tersinde 5'in değerini soruyordu. O zaman 6 olarak bulmuş olduk. Doğru seçenek D'dir diyebiliriz. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. İyi çalışmalar. Şöyle bir de not yazayım size. Evet. Görüşmek üzere.